Türkiye'yi etkisi altına alan Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem sonrası memleketinden ayrılmak zorunda kalan vatandaşlar çeşitli illerde misafir edilmeye başladı. Konaklamak üzere Sivas'a gelen depremzedeler ise karşılaştıkları manzara ile neye uğradıklarını şaşırdılar. Çünkü onlar daha trenden inmeden çay, çorba, sıcak süt, poğaça ve giyim üzerine birçok ihtiyaçları burada hazırdı.
Devlet tarafından gönderilen ve gönüllüler tarafından gönderilen paketli ürünleri dağıtıyoruz hijyenik olarak. Hijyen malzemelerimiz mevcuttur, çoraplarımız mevcuttur. Çocuk malzemeleri, her şeyimiz mevcuttur. Devletimiz sağ olsun, gönüllülerimiz sağ olsun. Her şeyimiz mevcuttur. Çok teşekkür ederiz.
Burada gönüllü olarak çalışıyorum şu anda. Bir sürü malzemelerimiz geliyor devlet tarafından ve gönüllüler tarafından. Çok güzel bir milletiz. Çiçeklerim elimde. Teyzelerimize trenden indikleri zaman depremden gelen kardeşlerimize moral olsun diye çiçek dağıtacağız.
Bugün bu zor günleri birlik ve beraberlik içinde atlatabileceğimizi tekrar bir daha tüm dünyaya gösterdiğimiz için herkese çok teşekkür ediyorum.
Çocuklar için, bebekler için sıcak süt, gelen yolcularımız için sıcak çorba, işte oyuncak, mama, bez, bütün ihtiyaçlarını bütün kardeşlerimizle hep beraber karşılamaya çalışıyoruz. Herkes işin ucundan tutuyor, bize de bu düştü. Allah herkesten razı olsun.
Ülkemizce yaşanan bu zor durumda biz de gelen vatandaşlarımıza, yolcularımıza poğaça, su, herhangi bir ihtiyaçları varsa onların karşılanması noktasında elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Rabbim bir daha ülkemize ve milletimize böyle bir şey yaşatmasın, çok zor. Umarım bu zor günleri de hep birlikte atlatacağız, yaralarımızı saracağız. Teşekkür ederim.
Ülkemizin şu anda yaşamış olduğu çok elim sıkıntıdan, depremden dolayı Türkiye'de eş zamanlı tren garlarında, otobüs garlarında depremzede halkımıza elimizden gelen en iyisini yapmakla görevli hissediyoruz kendimizi. Yeme, içme, kıyafet, sıcak çorba, ilaçtır. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Cenab-ı Allah bir daha böyle bir acı kimseye yaşatmasın inşallah.
Elimizden ne gelirse taşın altına elimizi soktuk. Öncelikle bu çağrıyı Güney Ekspresi'nde görevli bir makinist arkadaşımızın WhatsApp mesajıyla tüm Sivas'a duyurduk. Yolcuların zor durumda olduğunu bildirdiler. Sağ olsun Sivas'ta bulunan tüm STK'lar ayırt etmeksizin tren garına koştular. Ellerinde ne varsa bütün imkanlarını seferber ettiler. Burada bir nebze olsun yaralarını sarmaya çalıştık depremzede kardeşlerimizin. Cenab-ı Allah bir daha böyle acılar ülkemize yaşatmasın.
Yani millet devlet el ele verdi. Bu yaraları sarmaya çalışıyor. Herkes devletine milletine güvensin. Devlet de biziz, millet de biziz. Biz bunun da üstesinden geliriz.
Tren garında birleşip organize olduk. Elimizden geldiği kadar depremzedeleri karşıladık. Onların ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık.
Tüm arkadaşlarımız gönüllü olarak geldiler. Bize destek verdiler. Burada tüm trenleri karşıladık. Trenlere çok ikramımız oldu. Sivas'a teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu yaşanan olayda birbirimizi sardık, birbirimizi destek olarak gördük. Herkese burada teşekkür ediyorum.
Tabii ülke olaraktan çok kötü günler geçiriyoruz. Millet devlet el ele vererekten bu kötü günleri hep beraber aşacağımıza inanıyorum. Devletimizin gücü, milletimizin ferasetiyle birlikte bu sıkıntılı günleri hep beraber saracağız. Bu yaralarımızı sarmak için çaba sarf edeceğiz. Misafirlerimize akşamları tren saatlerinde süt, poğaça, çorba, sıcak çorba ikramlarımızda bulunaraktan onların bir nebze yanlarında olmaya çalışıyoruz. Yaşamayacağımız, yerine getiremeyeceğiz tek şey can kayıplarımız. Onlar da inşallah Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun hepsinin. Geride kalanlara Allah sabırlar versin.